Ohm kanunu. Şekildeki devrede R direncinin uçları arasındaki potansiyel farkının iletkenden geçen akım şiddetine oranı sabittir. Ve bu sabit direnci verir. Bu olaya da arkadaşlar ne diyormuşuz? Ohm kanunu diyormuşuz. Yani direnç eşittir potansiyel fark bölü akım şiddeti. Bunun hatta şöyle bir sihirli annem üçgeni vardı. V eşittir I çarpı R. V'yi bulmak istiyorsam kapatıyoruz arkadaşlar V'nin üzerine. I çarpı R kalıyor. I'yi bulmak istiyorsam I'nın üzerini kapatıyorum. V bölü R kalıyor. R'yi bulmak istiyorsam R'nin üzerini kapatıyorum. Ne kalıyor? V bölü I kalıyor. Bu formülden diyor arkadaşlar bakın potansiyel fark ile akım nasıl orantılı? Sağ doğru orantılı arkadaşlar. Yani potansiyel fark artıyor. Buna karşılık ne de artıyor? Akım artmış oluyor. Yine bu bağlantıya göre eğer potansiyel fark sabit ise akım ile direnç ters orantılıdır. Yani direnç arttıkça akım azalır. Direnç azaldıkça da akım artar. E zaten bu mantıklı değil miydi? Direnç neydi arkadaşlar? Akıma karşı gösterilen zorluktu. Direnç ne kadar büyük olursa geçebilecek akım da o kadar ne olur? Küçük olur diyoruz. Hemen bakalım. Şekilde verilen sekiz ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark kırk volt ise direnç üzerinden geçen akım ne kadardır demiş. V eşittir I çarpı R, yani kısacası V I R diyoruz. Potansiyeli kırkmış, akımı bilmiyoruz, direncimiz sekiz. sekizi kaçla çarparsam kırk olur? Tabii ki beş. Geçen akım kaç amperdir? beş amperdir dedik. Evet, dirençlerin seri bağlanması durumunda Ohm kanununun uygulamasını görmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakıyoruz, dirençler seri bağlandığında ana koldan çıkan akım tüm dirençlerin üzerinden ne yapmak zorundadır arkadaşlar? Geçmek zorundadır. E bundan dolayı diyoruz ki tüm dirençler ana tüm dirençler üzerinden geçen akım ana kol akımına nedir? Eşittir. Yani nasıl diyebiliriz? Eğer buradan iki amper bir akım çıkıyorsa buradan geçen akım da iki amperdir. Buradan geçen akım da iki amperdir. Buradan geçen akım da nedir arkadaşlar? iki amperdir. Evet, her bir direncin uçları arasındaki potansiyel fark direnç değeri ile geçen akımın şiddetiyle doğru orantılıdır demiş arkadaşlar. Şimdi zaten akım neydi? Sabit idi. Buradan hareketle direkt nedir diyebiliriz? Dirençle doğru orantılıdır. Ne demek? Şimdi bakın ne demiştik? Akımımız iki olsun demiştik. Buradan iki geçiyor, buradan iki geçiyor, buradan da ne geçiyor? iki amperlik akım geçiyor.
Dirençlerim arkadaşlar R bir ne olsun? on olsun. R iki yirmi olsun. R üç de otuz olsun. Hemen bakıyorum şimdi. iki çarpı on eşittir yirmi volt. Akım iki idi çarpı R iki yirmi, kırk. Akım iki idi çarpı otuz ne etti? altmış volt etti arkadaşlar. Bunlar volt potansiyel birimi çünkü. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, direnç olarak R iki R birin kaç katıydı? iki katıydı. Potansiyel olarak baktığımızda yine kaç katı oldu? iki katı oldu. Demek ki tekrarlıyoruz. Seri bağlı devrede potansiyel farkı ile direnç nasıl orantılı? Doğru orantılı. Bu bize neyi sağlar arkadaşlar? Bu bize şöyle bir kolaylık sağlar. Artık adam bize dirençleri verdiyse, potansiyel farklar arasındaki alakayı istiyorsa, hiç akımı bulmadan, uzatmadan, mesela bu iki R, bu üç R ve bu da R ise ne diyebilirmişim? Bundan geç, bunun üzerindeki potansiyel fark V ise arkadaşlar, bu iki V olacakmış. Bu da ne olacakmış diyebilirim? üç V olacakmış diyebilirim. Evet. Yine fazla geçti. Hemen şuraya gelelim. Seri bağlı devrede her bir direncin uçları arasındaki potansiyel farkının toplamı üreticinin potansiyel farkına eşittir demiş. <clears throat> Hatırlayalım. Bunu ne bulmuştuk biz? yirmi. Şunu kırk bulmuştuk. Şunu da otuz bulmuştuk. Ne olarak? Potansiyel fark olarak. Pardon, altmış bulmuştuk arkadaşlar. altmış bulmuştuk. Ne olarak? Potansiyel fark olarak. E, topladığımda demek ki pilim ne edecekmiş? yüz yirmi volt edecekmiş arkadaşlar pil. Dirençlerimize verdiğimiz değerleri hatırlamaya çalışırsak arkadaşlar, buna on, buna yirmi, buna da otuz on değerlerini vermiştik. Bakalım toplayalım. otuz, yirmi, on daha direncim ne etti? altmış ohm etti. Akımımıza da ne olsun demiştik? iki amper olsun demiştik. iki. E bunları çarptığım zaman arkadaşlar ne edecektir? yüz yirmi volt edecektir. Bakın yine yüz yirmiyi ne yapmış olduk? Bulmuş olduk.
Şimdi de paralel devrede Ohm kanunu görmeye çalışalım. Şimdi bakın, paralel devrede ana koldan akım çıktıktan sonra arkadaşlar üç bölmeye ayrılıyor. Bu akımlar ana kol akımından geldiğine göre demek ki bunların hepsinin toplamı neyi verecekmiş? Ana kol akımını verecek. Yani paralel devrede en büyük akım nedir? Ana kol akımıdır dedik arkadaşlar. Devam edelim. Her bir direncin uçları arasındaki potansiyel farkı üreticinin potansiyel farkına eşittir demiş. Yani bakalım şöyle, üreticim ne o ise otuz ise demek ki V birim otuz, V ikim otuz, V üçüm de ne olacakmış? otuz volt olacakmış arkadaşlar. Hepsinin aynı aralıkta olmasından kaynaklanan bir sonuç oluyor arkadaşlar bu. Devam edelim bir diğeri. Paralel bağlı devrede her bir kolun potansiyel farkı eşittir. Bu nedenle ana koldan geçen akım kollardaki direnç büyüklüklerine göre ayrılır. Direnci büyük olan koldan az akım, direnci küçük olan koldan çok akım geçer. Zaten yine bu mantıklı. Ne demiştik? Direnç büyürse eğer akım ne yapar? Azalır. Direnç küçülür ise akım artar. Mesela buradaki R bir direncimiz arkadaşlar ne olsun? üç olsun. R iki, hatta şöyle yapalım. R bir direncimiz iki, R iki direncimiz üç, R üç direncimiz de altı ohm olsun arkadaşlar. Pilin potansiyeline de ne diyelim? otuz volt diyelim. Bu ne demektir? Her bir potansiyel değeri otuz olacaktır arkadaşlar. V eşittir I R miydi? Evet, V eşittir I R idi. otuz volt olabilmesi için burada iki olduğuna göre I birin kaç olması lazım? on beş amper. otuz olabilmesi için üç olduğuna göre on amper. otuz volt olabilmesi için altı olduğuna göre beş amper. Çünkü bununla iki çarpı on beş otuz edecek. üç çarpı on otuz edecek ve ne demiştik? altı çarpı beş otuz edecek. Görüldüğü üzere bakın akım değerleri ne yapıyor arkadaşlar? Giderek azalıyor. Neye karşılık? Direncin giderek artmasına karşılık. Hemen örneğimize bakalım. I bir ve I iki değerlerini bulunuz demiş arkadaşlar. Direnç ne yapmış bakın? Artmış. O halde hemen şunu diyebiliriz. I bir büyüktür I iki olacak. I bir I ikiden büyük olacak.
Arkadaşlar şimdi diyorum ki eğer buradan bir kat akım geçse, yani I iki bir kat olsa I bir ne olmalı? iki kat olmalı. Neden? Potansiyeller eşit olacak. Yani akımla direnç çarpımı bir çarpı iki alt kolda iki ediyor. Üst kolda da bir çarpı ne olmalı? iki kat olmalı. Bakın toplamları kaç kat etti arkadaşlar? üç kat. Peki bu toplam kaça eşitmiş? altı ampere eşitmiş. E bundan dolayı bir kat ne olur? iki amper olur. I birimiz kaç kattı? iki kattı. iki kere iki dört amper. I ikimiz kaç kattı? bir kattı. iki amper diye ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Ve bu da böylelikle bu bölümün sonuna gelmiş olduğumuzu ne yapar bize?